Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Brawl Stars elmas hilesinin ikinci bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar önceki bölüme gerçekten mükemmel bir like serisi geldi. Bunun için e, sizlere gerçekten çok teşekkür ediyorum. E, arkadaşlar videoya geçmeden önce bir konu hakkında konuşmak istiyorum. Önceki videoma dediğim gibi arkadaşlar iki bin taş iki bin taş herkese hediye etmiştim arkadaşlar. Önceki videoma güzel bir beğeni geldiğini söylemiştim. Gel yorumlarda da gerçekten güzel e, yorumlar aldım, sizlere eleştiriler aldım. E, bunun arkadaşlar o video hala işe yarıyor arkadaşlar. iki bin elmas yukarıda i butonundan buna ulaşabilirsiniz. E, şimdi arkadaşlar e, şu bir konu hakkında da konuşmak istiyorum. Lütfen buraları e, izlemeden geçmeyin arkadaşlar. Şu an gösterdiğim ekranda arkadaşlar e, abone sayıları gözükmektedir arkadaşlar. Abone olan kullanıcı sayıları. Arkadaşlar gerçekten bu e, benim moralimi bozdu yani. yüzde yetmiş üç mü yetmiş dört oranla arkadaşlar e, abone olmayan izleyicilerimiz var arkadaşlar. Lütfen e, abone olursanız arkadaşlar kanalıma gerçekten çok güzel yöntemleri kaçırmak istemezsiniz. E, abone olmayı unutmayın arkadaşlar kanalıma. Gerçekten gelişmekte olan bir kanalız. Bunun için sizlere şimdiden çok teşekkür ediyorum. Ee, hadi çok uzatmadan videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, sizlere istediğiniz kadar arkadaşlar elmas vereceğim. Siz iki bin taşlık elmas çekin arkadaşlar. Siz üç yüz altmış taş elmas çekin. iki bin taş bana çok fazla diyorsanız istediğiniz çekin arkadaşlar. otuz taş bile çekebilirsiniz. Ama arkadaşlar bunun tabi bir karşılığı var. Bu dünyada arkadaşlar hiçbir şey karşılıksız değil. Hani arkadaşlar şu videolar falan giriyorsunuz ya. E, Brawl Stars elmas hilesi yazıyorsunuz. Videoya giriyorsunuz. Şu şu bir şeyler gösteriyor. Hemen kapatıyor arkadaşlar. Siz de hiçbir şey anlamadan bu ne diyorsunuz. Güzel bir şey bekliyorsunuz. Arkadaşlar tam da yerine geldiniz. Size yemin ederim arkadaşlar, bak videoda da yemin et, yemin ederim arkadaşlar. Ben bu parayı çektim ve yemin ederim arkadaşlar Brawl Pass'ımı aldım yüz yetmiş taşla birlikte arkadaşlar. Size bunun kanıtını da göstereceğim arkadaşlar. Lütfen lütfen e, videoyu ilerletmeden izleyin ki arkadaşlar e, kaçırmayın e, neler yaptığımı. Sizlere detaylı şekilde anlatacağım arkadaşlar. Lütfen beni dikkatlice dinleyin. Hemen arkadaşlar Chrome'a giriyoruz. Arkadaşlar Chrome'a zaten ben buraya yazmışım da sizin için bir daha yazayım. Arkadaşlar Chrome'a para avcıları nokta com aşağıdaki linke de koyacağım arkadaşlar. Bundan emin olabilirsiniz. Hemen ben tıklıyorum arkadaşlar para avcıları nokta com sitesine. Arkadaşlar buradan giriş yap diyoruz ama siz tabii ki de giriş yapmayacaksınız. Siz kaydolacaksınız arkadaşlar. Buradan kayıt olma nasıl olunur zaten buradan gösterecek arkadaşlar. Şu, şuradan arkadaşlar şurada kayıt ol düğmesi var. Buna basıyorsunuz arkadaşlar siz. Buradan ilk önce bir kayıt oluyorsunuz.
Arkadaşlar kayıt oluyorsunuz. Buraya kullanıcı adınızı yazıyorsunuz arkadaşlar. İngilizce karakter kullanarak arkadaşlar. Telefon numarası yazıyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar şöyle ben fırçamı alayım. Sizlere göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar kullanıcı adınızı yazdınız. Şifrenizi belirlediniz. Arkadaşlar bu ikisini unutmayın. E-mail adresinizi zaten e, belirlemek zorundasınız. Telefon numarası, eğer sizin telefon numaranız yoksa annenizin babasının telefon numarasını e, girebilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten çok güvenli bir site arkadaşlar. Size yemin ederim. Çok güvenli. Bunu da giriniz. Arkadaşlar burası çok önemli. Şuraya yıldız çiziyorum arkadaşlar. Mükemmel önemli arkadaşlar burası. Arkadaşlar siz referansınızı birazdan göstereceğim referansı gireceksiniz arkadaşlar. Birazdan göstereceğim. Hatta şu anda e, üst tarafta, üst sol tarafta arkadaşlar çıktı. Referans çıktı arkadaşlar. Referansımız e, çıktı. Arkadaşlar o referansı girdikten sonra e, sizlere arkadaşlar yüzde beş daha fazla para gelecek arkadaşlar. yüzde beş daha fazla para gelecek. Bu da size yapmış olduğum bir kıyaktır arkadaşlar. Burada e, kayıt ol diyorsunuz ama ben zaten kaydım olduğu için ben giriş yapa tıklıyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim adım Real Player, yani İngilizce karakter, şifrem de zaten otomatikman yazılı. E, burayı hızlı geçeyim arkadaşlar. Hemen giriş yapıyorum arkadaşlar ben kendi hesabıma. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir tasarımı var. Şu şekilde. Burada arkadaşlar yemin ederim para da kazandım. Bunu elli defa söyledim herhalde. Arkadaşlar buradan görevler var. Size uygulamayı tanıtayım şu anda. Burada Instagram yorum görevi var. on beş kuruş. Arkadaşlar on beş kuruş demeyin. Günlük en az yirmi tane görev geliyor. yirmi görevde arkadaşlar ortalama yirmi beş kuruş falan arkadaşlar bir görevin e, fiyatı. yirmi çarpı yirmi beşten arkadaşlar ne kadar yapıyor siz hesaplayın arkadaşlar günlük. Arkadaşlar ben haftada en az arkadaşlar yirmi lira kazanıyorumdur bundan. Hemen size şöyle görevleri yavaş yavaş göstereyim. Şu şekilde on beş kuruş, yirmi beş kuruş. Bazen arkadaşlar kırk kuruşluk görevler de geliyor. Bu arkadaşlar e, özel görevler var. Şu anda özel görevimiz bitmiş arkadaşlar. Özel görevlerde bir T L, iki T L'lik görevler geliyor arkadaşlar. Haftalık arkadaşlar en az yirmi lira cepte. Düşünün arkadaşlar, haftalık yirmi lira cepte ise iki, dört, altı, sekiz, seksen lira arkadaşlar. yüz otuz beş elmas arkadaşlar. En az yüz otuz beş elmas alırsanız ee, bir ayda. Neyse çok uzatmayayım arkadaşlar. Devam edeyim. Referans sistemine gelelim arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar referans kodumuz yirmi bir yirmi. Ee, zaten göstermiştim. Şu anda arkadaşlar siz referans kodumla üye olursanız şurada sizin isminiz gözükecektir arkadaşlar. Neyse buraya da geçelim. Gelelim kanıt kısmına. Arkadaşlar burada ödemeler var.
Ödemeler var arkadaşlar. Ödemeye talep etmek için arkadaşlar en az on T L bize gerekiyor. Arkadaşlar hemen size kanıtını göstereyim. Ben Papara'yı aldım. on altı T L otuz kuruş arkadaşlar. Tabii ben bir hafta bekleyemedim arkadaşlar. Hemen almak istedim ve onaylandı. Size yemin ederim bu para bana geldi. Şu anda Papara'yı gösteremeyeceğim arkadaşlar. Çünkü ee, o Papara hesabımı gösterirsem arkadaşlar, yani direkt şifrelerim falan gözüküyor arkadaşlar. Orayı da sansürlersem çok kötü bir durum olur. Ama size yemin ediyorum arkadaşlar, o para bana ulaştı. Ee, arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi buradan ee, yapmış olduğum görevlerimize bakalım arkadaşlar. Hemen göstereyim size. Arkadaşlar şu, şu, şu şekilde mesela görev onaylanmış, reddedilmiş. Mesela burada bir sürü reddedilmiş var arkadaşlar. Yapamamışım görevi. Ee, burada arkadaşlar görevlerimi yapamamışım. Mesela burada neden yapamamışım? Yanlış haritaya yorum yapmışım arkadaşlar. Salak gibi. Neyse, siz buradan bakarsınız arkadaşlar. Araştırırsınız. Ee, arkadaşlar videomuz bu kadardı. Ha, bu arada şu anki bakiyemi de göstereyim arkadaşlar size. Arkadaşlar şu anki bakiyem görmüş olduğunuz üzere arkadaşlar şu şekilde göstereyim. beş lira yirmi beş kuruş. Ben bunu on lira olduğuna çekeceğim arkadaşlar. Ee, sizlere bu videoyu izlediğiniz için gerçekten çok teşekkür etmek istiyorum. Ee, size yarar sağlay- sağlayabilmişsem ne mutlu bana diyorum arkadaşlar. Ee, arkadaşlar şu şekilde size bir duyurum daha olacak. Lütfen videoyu kapatmayın hemen. Arkadaşlar demiş olduğum gibi yüzde yetmiş dört küsür bir abone olmayan kullanıcımız var. Ve bu yüzde yetmiş dört küsür eğer abone olursa arkadaşlar çok kısa bir sürede bin aboneye yaklaşacağımızı düşünüyorum. Arkadaşlar bin abone olduğumuzda da çok manyak bir çekiliş yapacağım arkadaşlar. Şu anda siz bu videoyu izli-, izliyorsanız gerçekten çok şanslısınız. Çünkü şu anda çekilişe katılırsanız, e, kazanma oranınız yüzde elli artacak arkadaşlar. Lütfen e, çekilişe katılma şartları şu anda ekranda belirdi zaten. Arkadaşlar çekilişe katılma şartlarımız kanala abone olmak, e, videoyu beğenmek ve yorumlar kısmına katılıyorum yazmak arkadaşlar. Ben sizin adınızı abone olduğunuzda zaten bana ekranda e, YouTube Studio bir uygulama var arkadaşlar. Oradan ben görüyorum sizin abone olup olmadığınızı. Kontrol ediyorum. Yorumlarda da eğer katıldım yazıyorsanız arkadaşlar biliyorum ki siz çekilişe katılmışsınız arkadaşlar. Lütfen ee, arkadaşlarınıza önerin bu videoyu, onlar da yararlansınlar. Çekilişe yararlansın. yüzde elli kazanma oranını e, yükseltmiş olsun arkadaşlar. Videomuz bu kadar. E, beğendiyseniz arkadaşlar size bir yarar sağlamışsam ne mutlu bana. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay arkadaşlar.